Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte pikniğe gidiyoruz. Şimdi ben eşyalarımı hazırladım. Her şeyimi giyindim ve size orada çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Hamamı babam kurdu. Çantam da burada. Biraz konuşacağız, biraz çantayı tanıtacağım, biraz da hamakta sallanacağımı göstereceğim. Hangisinden başlayalım? Çantadan mı, hamaktan mı, konuşmaktan mı? Bence konuşmak, değil mi? O zaman hadi, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz demeyelim. Bakın, şunu unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayacaksınız. Yoksa küserim. Küserim bak, küserim, küserim diyorum. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Tamam, duydum, duydum, duydum. Like'lar atıldı. Abonelikleri atılmadı galiba. Atın. Attınız, tamam. Bildirimleri de açın. Tamam. Bu kadar konuşmak yeter bence. Biraz sonra zaman kalmayacak. O zaman çantayla başlayalım. Kitabım var. Kral Şakir'li kitabım. 12.si. Ben bunu sıradan almıştım tatile gittiğimizde. ASMR yapıyorum. Şimdi çantamı açıyorum. Yanında bir de suluk var. Yatarım diye sofra bezi almıştım ama yatmadım. Çünkü hamak var. Ceket aldım. Yedek kıyafet aldım. Bir de sinek ilacı almıştım. Yani bu çanta bu kadar kısaymış ya. Sinek ilacı. Kolunuza sıkıyorsunuz, sinek gelmiyor. Sivrisinek. Şimdi de sıra en sevdiğim şeyde. Hamak. Yatacağım. Dur yatayım. Arkadaşlar, kesinlikle denemelisiniz. Bayağı rahat bir şey. Ama olmayanlar salıncak kurarlar. Şöyle yüksek bir yere bağlarlar. Yani bu da rahat yani. Şu an siz ya aklıma bir şey gelmedi, neyse. Selam.
Çok eğleniyorum. <laughs> Bu videoya kesinlikle like atın. Bak kaç kere söyledim. Arkadaşlar şimdi bu piknik alanını tanıtma zamanı. Görüyorsunuz burası bir orman. Mangallık bir orman. Burada yavru köpekler dolaşıyor ama zarar vermiyorlar. Yanımızdan geçip duruyorlar ya da yatıyorlar. Ama mangallık bir alan. Güzel. Manzara var. Güzel manzara yani. Çok güzel. Çok beğeniyorum. Biraz taşlı olabilir. Ama bak, mesela şu taşlar canımızı acıtabilir. Bir tane de şu şikayetim var. Çok yokuş. O kadar yokuş ki bazenleri yani şöyle, bazenleri de böyle. Eline şey kalacak ki zaten havası. Biz de düz yere oturduk. Arkadaşlar bakın şimdi dağıtacağım. Sinem'in oyuncakları. Oo! Arkadaşlar burası da böyle. Bayağı güzel bence. Biraz çöl olabilir ama yine de çok güzel. Bakın şu tarafa. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Artık hatta video shorts, yani YouTube shorts'u bile attım. Oradan bakabilirsiniz. Yeniden videolar çekeceğim dedim. Sık sık videolar çekeceğim. Sizin için tabii ki de. Sizin, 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 sizin. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Öptüm.